Merhaba değerli Mersin Ehliyet dostları. Bugün tırımızın tanıtımını yapacağız. B M C profesyonel tırımız. E, bu tırı sınava başlamadan önce hocalara tanıtmak durumundasınız. E, aracın dışından herhangi bir şeyden sorumlu değilsiniz. Lastikleri kontrol etmek dışında. Lastikleri de ayaklarımızla bu şekilde kontrol ediyoruz. Normalde çekiçle edilir ama araçlarda genelde çekiç olmuyor. Dışarıda lastikleri kontrol ettikten sonra aracın içine biniyoruz. Akü burada. Sorumlu değilsiniz ama akümüz burada. Burası egzoz. Burada suyumuz var. Şurada hava filtremiz var. Yakıt depomuz da burada arkadaşlar. Burada plate'imiz var. Gerekiyor. Motor bu kısımda. Aracın içinden kapıyı buradan açıyoruz bu şekilde. Aracın önce sırt ayarını nereden yapacağınızı göstereyim. Düzeltmek istiyorsanız arkadaşlar bunu çektiğiniz zaman ve bu koltuğu bunu çekip koltuğu öne aldığınız zaman bu düzelir. Yan taraftaki e, bu kumanda kollarıyla herhangi bir işiniz yok. Bunlarla oynamamanız gerekiyor. Aracın ileri geri hareketini de şuradaki mandal vasıtasıyla yapıyorsunuz. Debriyaj, fren, gazımız burada. İçine bindikten sonra size soracakları sorular araçta kaç tane fren var diye sorarlar. Burada el frenimiz var. Burada motor frenimiz var. Burada da ayak frenimiz var. Aracımızda üç adet fren var arkadaşlar. Kaç vites olduğunu sorarlar aracın. sekiz ileri bir geri, toplam dokuz vitesimiz var. Buradaki düğmelerin hangisinden sorumlusunuz? Dörtlülerden sorumlusunuz. Buradan dörtlüleri yakıyorsunuz. Aracın camları da buradan açılıyor. Sol taraf cam buradan, sağ taraf cam buradan. Aracın havalandırmasını sorarlar size. Havalandırma buradan çalışıyor arkadaşlar. Silecekler nereden çalışıyor? Silecekler sağdaki bu koldan çalışıyor. Aynı zamanda burada da silecek çalıştırma kolumuz var. Suyla temizlik yapmak istiyorsanız kendinize doğru çekiyorsunuz. Arkadaşlar aracın e, farları buradan yanıyor. Buradaki far anahtarından. Far anahtarını aşağı doğru çevirdiğinizde kapanıyor. Yukarı doğru çevirdiğinizde açılıyor. Sinyal kolumuz burada. Uzun kısayı da buradan yapıyoruz. Aynı zamanda selektörü de buradan yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aracın ön tarafını tanıtmanızı isterler sizden. Aracımızda iki adet hava basınç göstergesi var. Bir tanesi küçük, bir tanesi büyük. Bu ana hava, hava basınç göstergesi. Bu da imdatın yani el freninin hava basınç göstergesi. Yanındaki yakıt göstergesi arkadaşlar. Burada hız göstergemiz var. Burada motor devir göstergemiz var. Burada yağ basınç göstergemiz var. Burada da motor soğutma suyunun ısısını gösteren hararet göstergemiz mevcut arkadaşlar. Aracı çalıştırmak için Vitesin boşta olması lazım. Vitesin sekiz ileri bir geri toplam dokuz vites olduğunu söyledik. Vitesin boşta olması lazım. Kontak anahtarını çeviriyoruz. Buradaki uyarı ikaz işaretlerinin sönmesini bekliyoruz. Bir beş on saniye bekledikten sonra gaza basmadan marş yapıyoruz arkadaşlar. Aydınlatmayı sorarsa tavanda diye cevap veriyoruz. Burada ve burada. Hepinize sınavda başarılar dilerim.